tamamen Gönder mesajını tamam inceliyim Demek artık kızacak yengeniz yok daha da free Hadi tut elimi gel Elimiz çok soğuk Buna bir ilaç bulamadık doktor Kafası kırık edemedi kontrol Çabuk hayatını koklaması çok zor Şimdi yap sakın yarına bırakma İstediğim olur hem istediğim dakika Dumanını çek sanki etkisi plakka Hayatımdan defol hadi kırmızı kartla Yeter anla kadar uzatma Yaşıyorum hayatımı kalabalık yapma Geçim oldu beraber sen bir şeyleri yap da Teçim artık Yitarız, zor. Oh, oh, karnımız artık yalanlara dolu Zor, zor, kaçma ölmekten daha zor oh, oh, Kendini gel benim yerime koy Çok oh, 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 oh. mu zor, çok zor İkizi Karnımız artık yalanlara Gelsin uğraşın, yapan bu hırs ve Birden gibi yaşıyordum gün gibi Kazılı aklıma ahlakım Yaşıyorum <laughs> Rastlamada nasıl <laughs> gelecek Masa başı çalış benim İtalyan ama gibi full takım benim Sadece başıma akıyor gözlerim Sana belli etmem de de kaçırmak Düşler gerçek düşler bilim benim